Makinamla geldim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan open kısmını açarak suyumuzu haznesine doldurarak başlayalım kızlar. Şöyle. Şuraya dolduruyoruz. Başlat düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Bire getiriyoruz makinemizi. Daha sonrasında sesi duyabiliyor musunuz? Çalışmaya başlıyor. Ve ışığın yeşil ışık yanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi sırada arkadaşlar derzerler için ince uçlu başlığımız var. Bunu takıyoruz. Şöyle. Daha sonrasında şu şekilde iki tane ayrı aparatımız var arkadaşlar derzerler için. Şöyle göstereyim. Siyah, siyah ve gri olarak. Ben siyah olanı tercih ettim arkadaşlar. Nasıl takıldığına gelin bakalım. Şu şekilde çevirerek oturtuyoruz arkadaşlar. İyice sağlam oturmasını sağlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Ayrıca tut, tuttuğumuz kısımda çocuk kilidimiz var arkadaşlar. Şu an açık konumda. Eğer evde çocuğunuz varsa çocuk kilidini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ee, o şekilde bırakıyorsunuz bıraktığınız yerde. Daha sonrasında burada ayarları var arkadaşlar. Minimum, maksimum olarak istediğiniz şekilde ayarları ayarlayabilirsiniz. Minimum ve maksimum olarak şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Sıradaki işlemimize geçelim. Derzerleri temizliyoruz arkadaşlar. Verdiği buhar sayesinde derzerlerimiz tertemiz oluyor. Daha sonrasında duvarlarımız mis gibi. Duvarlarımızı siliyoruz. Ve son olarak yerleri siliyoruz. Parkelerimiz mis gibi tertemiz oluyor. Şöyle. Trendyol ve sayfa linkini bırakıyorum arkadaşlar. Göz atmayı unutmayın.